Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Her zaman yepyeni fotoğraflarıyla, yepyeni e, oyunculuk performansıyla ve e, sanatçı ruhuyla herkesi büyüleyen e, Halil İbrahim Ceyhan'dan her zaman yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Ve e, sosyal medyada da fenomen olan Halil İbrahim Ceyhan'dan harika yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve Halil İbrahim Ceyhan'ın çok özel, e, muhteşem e, görünüşüyle herkes çok seviyor, çok beğeniyor. Yaptığı şarkıları da herkes çok beğeniyor. Sizler için de Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni görüntülerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere harika kareler sunacağım. Sizler de Halil İbrahim Ceyhan'ı beğeniyorsanızsa beğen butonuna basmayı ve yorumlarda Halil İbrahim Ceyhan yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Sizlerin yorumlarınızı tek tek inceleyeceğim. Ee, ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.